Merhaba, bugün bitirdiğim ürünler videosu çekiyorum. Şimdi başlayalım. Elidor şampuanım. Ee, güçlü ve parlak normal saçlar için temel bakım şampuanı. Birinci aşama şampuan. Bunun bakım kremi var ama daha yarıya geldi. Ee, o bittikten sonra ben yine bundan almayı düşünmüyorum. Ee, bunun turunculu olanı var ama tam olarak adını hatırlamıyorum. Ondan alacağım ve onun kremini alacağım. Şekillendiriciyi alacağım da sanmıyorum fazla. Ama bu da çok güzel kokuyor. Ee, yani öyle aşırı güzel bir kokusu yok. Zaten herkes, çoğu kişi bunu kullanmıştır. Ama ben her banyodan çıktıktan sonra saçımı örüyorum. Gördüğünüz gibi yeni banyo yaptım. Ee, ve saçımı örgülerini açtığımda etrafa sanki bunun kokusu parfüm sıkılmış gibi yayılıyor ve çok güzel oluyor. Aynı şey topuzda da geçerli. Yine bu. Ondan sonra Bioderma'nın e, cilt, e, karma ve yağlı ciltlerin günlük kullanımına yönelik deterjan içermeyen temizleyici jeli. Direkt arkaya okuyorum ben. E, bu jel bitti. Bu şekilde. Ondan sonra e, bu Duru. Mango, don, mango dondurma aromalı, gerçekten çok güzel kokuyor. Ölüyorum. Hatta şimdi de kokladım. Ee, ben bu bitti. Bunun ya yenisini alırım. Garanti veriyorum. Ya da farklı bir aromalısını alırım. Gerçekten çok güzel. Bir se-, e, Duru'nun bütün duş jellerine bayılıyorum. Ondan sonra krem baş. Kremlere başlayalım. Nivea Soft'un kremi bitti. Nemlendirici bakım kremi. Ben ayrıca cilt bakım rutinim diye bir video kesinlikle çekerim. Ama ne zaman bilmiyorum. Ee, bunun yenisini alacağımı sanmıyorum. Öyle ayrı bir şey değil ama bence güzel bir krem. Ee, bunu tabii bir ayda falan bitirmedim. Bir ayda bitecek bir şey değil. Bayağıdır kullanıyordum. Ondan sonra Arkonem'in Yoğurt Böğürtlen aromalı el kremi. Bu çok güzel. Bunun meyve aroma, aromalısında da bayılıyorum. Bunun, bu bitince yenisini almayacağım. Çünkü zaten yenisi var. Ee, aldığımda iki tane almıştım. Ee, bunların küçükleri de var bende. Meyve aromasının küçüğü var. Bu çok güzel. Ee, bunun kokusunu çok seviyorum. Gayet de güzel. Yine cilt bakımında kullanıyorum bunu. Sonra kremlerden devam edelim. Arkonem'in yine gliserinli el kremi. Ee, bu çok güzel. Öyle kokusu var. Ama böyle belli belirsiz bir kokusu var. Ve, e, ben bunu, e, yüzüme uyguladıktan sonra kokusu hani direkt bana geliyor zaten yüzümde olduğu için. E, ve çok güzel oluyor. Ama öyle aşırı derecede güzel bir kokusu yok. Ama, e, gliserinli el krem olarak bence çok güzel bir krem. Yenisini alabilirim ama kesin bir şey diyemiyorum.
Ondan sonra jel. Akne karşıtı bir jel. Hmm, Bu da bitti. Bayağı bildiğimiz şu şekilde ipince oldu zaten. Bittim diye kontrol ettiğimde kırılıyordu. Hatta şu anda sesler geliyor bu şekilde yaptığımda çat çat diye. Bu da. Ee, ve çok sevdiğim bir şey Gül Çiçek el ve vücut e, losyonu. Ben buna bayılıyorum. Yine cilt bakımı e, şey olarak iki günde bir akşamları boynuma, koluma, omzuma ve yüzüme kullanıyorum. Doğal olarak elime de geliyor zaten. Ve çok seviyorum. Öyle aşırı bir kokusu yok. Ama tamamen böyle çok içime çektiğimde kötü bir koku oluyor. Ama yine de güzel bir koku. Gül çiçeğin. Ve ben buna yenisini kesinlikle ve kesinlikle alacağım. Cildime çok iyi geldi. Ve son iki şeyim var. Bunlar da makyaj malzemesi. Golden Rose'un bunlar indirimdeydi. Bir alana bir bedava, yok kampanyadaydı. Bir alana bir bedavası vardı. Ben bunu almıştım. Ee, ve ş-, e, diğeri de duruyor. Bu çok güzel. Yani şimdi şöyle biraz hasar gördü ama çıkardığımızda kötü gibi durabilir ama ben bunu seviyorum. Zaten fazla rimel kullanan birisi değilim. Çünkü, e, bilmem ama sevmiyorum fazla rimel kullanmayı. Ama Golden Rose'un her şeyini severim. Bu bayağı bir şey, bayağı önceden beri kullandığım bir şeydi. Hmm, nasıl diyeyim? Çok güzel bir rengi var. Şu şekilde rengi gözüküyor mu bilmiyorum ama şu şekilde zaten bittiği için zar zor. Yani gözükmüyordur zaten, bitti. Bunu çok seviyordum. Yani bitmesini kesinlikle istemem. Artık piyasada yoktur bundan. Çok önceden beri kullandığım bir şey. Ama çok güzel bir şeydi. Ee, ve bu da bitti. <laughs> Ee, onun yerine dolduracak güzel bir ruj ben kesinlikle bulurum. Neyse şimdilik görüşürüz. Çok öptüm.